Kimlik, ehliyet. Kontağı kapat.
Bulun, verin bu adamı kim istiyorsa.
Dayı, öyle terörist dedi değil kimseye vermeyiz biz. Sen bir sakin ol. Al şunu.
Abi tamam tartışma. Korkuyor adam, ne yapsın?
Oğlum millet sokağa çıkmaya korkuyor.
Kulağımla duydum radyodan. Yine patlatacaklar. Dakikalar kaldı.
Tamam bey amca haklısın. Ama bak polisin de askerin de vazifesinin başında.
Bak evladım, lafım sizlere değil. Polis de asker de bizim evlatlarımız. Torunlarımız var, çoluğumuz çocuğumuz var. Korkuyoruz evladım, korkuyoruz.
Amcacığım, biz buradayız. İçiniz rahat olsun. Teröre de boyun eğmeyeceğiz. Biz buradayken kimse sizin kılınıza dokunamaz. Siz sakın korkmayın, tamam mı?
Allah razı olsun.
Dur! Kaçmayın bayan! Dur!
Bırakın beni, ben bir şey yapmadım.
Ne kaçıyorsun kızım? Devletin askerinden, polisinden kaçılır mı?
Sana ne ya? İstediğimden kaçarım.
Kaçarsan böyle yakalanırsın işte. Yürü hadi.
Hayır, hayır ben bir şey yapmadım gerçekten. Ben suçsuzum. Hastayım ben. Şeker hastasıyım. Ben suçsuzum gerçekten. Lütfen.
Kimliğini ver. Kimliğin nerede?
Hayırdır, ne oluyor?
Kaçıyordu, yakaladım.
Niye kaçıyordunuz?
Peşimdeler.
Kim peşinizde?
Size ne ya? Kimse kim? Lütfen bırakın beni gideyim. Bakın lütfen beni karakola falan götürmek. Bak kalkmayın.
İyi misin?
Şeker. İnsülin. Çantamda insülin var.
Gel buraya!
Bırak gitsin ya. Kendi halinde bir kız ya. Öyle çok şey değil yani.
Nereden biliyorsun oğlum?
Kimliği bende.
Her gün bir şey daha biter. Giderek acı vermez biten şeyler. Kayıtsız bir razı oluş başlar. Sıradan izler bırakır en tutkulu aşklar. Aldırma deli gönlüm, gider gitsin, sen şarkılar söyle içinden. Boş ver aldırma
Ya iyi de canım şimdi ben nasıl diyeyim konser saatini değiştirdik diye. Hem her yerde ilan ettik falan. Ay şimdi kız da bozulacak.
sen şarkılar söyle
Bana ne abi? Ben o saatte çıkmam diyorum, anlamıyor musun? Bak çok değerli misafirlerim de gelecek. Anlasana, bu benim geleceğim için çok önemli. Hem bak o daha sahneye yeni çıkıyor. Ne olacak ki?
Yok yok öyle deme, geleceği var kızın.
Patron ne diyorsun ya? Sen şuna bir baksana.
Soluyor birer birer içimizdeki güller. Aldırma deli
Kes kes.
Ne oldu Bora abi?
Ya Melisacığım senin saatini biraz erken alacağız.
Ne kadar erkene?
Ha, 8 gibi falan çıkarsın işte.
8 mi? <laughs> Abi sen dalga mı geçiyorsun? 8'de kim gelir dinlemeye? Yapma bak, gözünü seveyim.
Ya Melisacığım burası öyle dandik bir mekan değil biliyorsun. Yani her saatte gelen giden oluyor. Bak sen kendini 8 gibi çıkacak gibi ayarla, tamam mı canım? Hadi.
Tamam değil abi. Ayrıca ben senin bu değişikliği neden yaptığını da biliyorum ama bak çok ayıp ediyorsun, bunu bilmiş ol.
Aynen öyle.
Ayıp yani, son dakika konser saati mi değişir ya?
Sen kimsin ya? Kim bu ya?
Ben bir hayranıyım. Konser bileti almaya geldim. Ama madem erken aldın saati, daha da gelmem artık.
Gelmezsen gelme kardeşim.
Hoş oldu mu şimdi bu tavır?
Tamam sen bir saniye bekle.
Mücahit benim adım.
Bir saniye Mücahit. Abi peki ben 8'de çıkmıyorum dersem ne olacak?
Ha ne olacak biliyor musun? İptal olacak o kadar.
Abi çok ayıp ediyorsun ama ya.
Bir saniye dur. Melisa Hanım haklı. Sen nasıl bir adamsın ya? Son dakika torpille konser saati mi değişir?
Aynen öyle.
Bak benim adama adam demem için önce sözünde duracak kardeşim. Böyle senin gibi kıvırmayacak.
Sen ne diyorsun kardeşim? Düzgün konuş.
Anladın sen işte. Bir öyle bir böyle olmaz. Tamam. Konser saatinde başlasın. Olsun bitsin ya.
Ya sen kimsin ya? Sen ne karışıyorsun ya? Kızım kim bu adam, sen tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Ha, tanımıyorsun. Peki öyle gözükmüyor ama. Bak neyse konu kapandı bak. Sen saat 8'de çıkacak gibi kendini ayarlıyorsun ve bu sahneye çıkıyorsun, tamam mı? Hadi.
Bir dakika, bir dakika.
Ya bir karışma.
Şişt, çek elini bak. Akıllı ol, aklını alırım. Burası benim mekanım, tamam mı?
Ha. O biçim yani.
Abi tamam, biz seninle konuşarak bu mevzuyu halledebiliriz bence.
Konuşmayalım canım. Ya saat 8'de çıkarsın ya da şu garip arkadaşını alıp defolup gidersin, tamam mı?
Hop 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 hop. Bak bu hiç hoş olmadı ha.
Ha ne yapacaksın, döveceksin mi ha?
Ya o şimdi biraz abartı olur da.
Hadi uza kardeşim, hadi.
Tamam benim Melisa Hanım'a bir şey vermem lazım. Sonra gideceğim.
Kardeşim, uza.
Tamam bir saniye ya.
Ya sen ne laftan anlamaz adamsın.
Adam gibi konuşmak yaramıyor mu lan size?
Bak sakın dokunma, polis çağırırım. Süründürürüm seni bak, çok sağlam yerlerde sağlam tanıdıklarım var. Peşini bırakmam oğlum.
Tamam yeter artık, yeter. Yeter git, yeter bu kadar.
İyi de.
Tamam dedim, yeter artık git. Allah kahretsin, her şeyi mahvettin zaten ya.
Ya o da öyle abuk subuk konuşunca ben de şey yapamadım. Ne yapayım? Kusura bakma yani.
Abi tamam, hiçbir sıkıntı yok. Ben saat 8'de geliyorum.
Ha, sorun yok, problem yok ha. Şuraya bak ya. Bak kızım. Hemen defolup gidiyorsun, gözüm görmesin seni. Defol.
Abi bak yapma, gözünü seveyim. <laughs> Ne olur ya.
Bak hala konuşuyor ya, bak kızım polis çağırırım. Hemen pılını pırtını topluyorsun, şu garip arkadaşını da alıyorsun, defolup gidiyorsun, tamam mı? Yürü sen de. Şuraya bak ya.
Ne yaptın sen ya? Ya sen beni bitirdin ya. Arkadaşım kimsin sen? Ha? Kimsin?
Kimliğini getirdim ya. Geçen gün yolda aldım yani. Böyle ortalık karışıktı. Sen de bir heyecan yaptın. Çıktın gittin. Onu şey yapacağım.
Allah kahretsin ya. Of.
<coughs>
Az önce hayatımı mahvettin biliyorsun değil mi?
İstiyorsan konuşayım tekrar patronunla. Belki bir orta yol buluruz ha.
Aman diyeyim sakın ha. Zaten işleri yeterince karıştırdın. Daha fazlasına gerek yok.
İyi. Sen bilirsin. Hem bence daha iyi yerlerde çıkmayı hak ediyorsun. Dinledim sesini iyi. Güzel sesin var.
Eyvallah.
Aa bak bizim aşık var. Bu işlerden anlar. Bağlamacı o da. İstersen sana ayarlar bir şeyler ha.
Bağlamacı.
He, bağlamacı.
<laughs> Arkadaşım şaka mısın sen ya? Tamam bak kimliği de verdin artık gidebilirsin. Daha karşıma çıkma. Olur mu?
İyi be iyi. Biz de çok meraklısı değiliz zaten. Heh, iyilik yap deniz at demişler. Allah Allah.
Adama bak ya. Kahretsin. Benim gitmem lazım.
Kim onlar ya? Melisa! Melisa bir dakika dur Melisa. Melisa kim onlar ya? Dursana bir dakika Melisa. Dur bir dakika Melisa.
Melisa! Melisa dur bir dakika dur! Arkadaş bu kız niye sürekli kaçıyor ya? Hop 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 hop! Hop hop! Ay ben seni be. Efendim Aşık.
Keşanlı neredesin?
Geliyorum geliyorum. Birazdan oradayım. Benim kıyafeti getirdin değil mi?
Getirdim getirdim.
Eyvallah.
Bak herkes hazır. Düğün başladı başlayacak. Seni bekliyoruz. Elini çabuk tut.
E tamam yoldayım dedim işte.
İyi hadi. Hadi görüşürüz. Geliyormuş.
Hadi bakalım. Bir şey söyleyeceğim. Ne işler çeviriyor bugün?
Kahretsin. Benim gitmem lazım.
Melisa! Ya gel beraber gidelim gel. Gel ben hallederim. Bir mikrofon rica edebilir miyim pardon?
Şarkı türkü olayından önce biz bir dans edecektik ama.
Yenge şarkı türkü işlerine aşık bakıyor. Ben konuşma yapacağım.
Ne konuşması abicim?
Vaaz vereceğim. Hayber Kalesi'nin fethini anlatayım diyorum ha. Ses. Deneme 1 2. 1 2. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Sevgili davetliler. Malum haliniz damadımız özel kuvvetçi bir arkadaşımızdır. Baby face görüntünün altında yatan ölüm makinesi bir insan olduğunu söylemeye gerek yok. Kardeşimle omuz omuza çok çarpıştık. Değil mi Çaylak?
Hamdolsun.
Şimdi bizde bir adet var. Evlenirken gelinimize bir adet şanlı Türk bayrağı, bir adet Mushaf-ı Şerif hediye edilir.
Benim haddime değil ama arkadaşlar böyle uygun gördü. Bu vesileyle canlarımız, silah arkadaşımız Ahmet Kartal'ı ve Ali Haydar abimizi rahmetle analım. Bahar yengemizi de unutmadan. Allah cümlesine rahmet eylesin.
Amin. Amin. Emanetimize gözün gibi bak, tamam mı hacı?
Emanetiniz emanetimdir.
Hadi kalkalım gel.
Ne oluyor ya?
Bir aydır hazırlanıyoruz.
Aa.
Yere yat, yere yat, yere yat.